Türk mutfağı dünyada kabul görmüş mutfaklar arasında yer alır. Birbirinden farklı lezzetlerin ortaya çıkmasında elbette Anadolu'da yetişen ürünlerin çeşitliliği önemli rol oynuyor. Geçmişten beri atalarımızın verdikleri emeklerle bugün tadına doyamadığımız binlerce lezzetin kokusu mutfaklarımızda yükseliyor.
Anadolu'nun dört bir tarafında farklı şekillerde yapılsa da geleneksel Türk mutfağının en önemli yemeklerinden birisidir yaprak sarması. Etlisi de yapılır, zeytinyağlısı da. Yapımı zor, yemesi kolay bir yemektir. Gıda habercisi olarak yaprak üretiminin en yoğun olduğu Gediz Havzası'nın başlangıcı olan Sarıgöl'deyiz bu hafta.
Alırken niye düzgün sarılmışına dikkat ederim. Bir de e, tadına bakınca içinin kuru kuru olmamasına dikkat ederim.
Bunun ıslaması, tuzu oranı, yıkanması o önemlidir zaten. O ilk baş aşaması. Sonra içi, pirinci, diyeyim soğanı, hafif sarımsağı, kırmızı biberi, karabiberi, dereotu, maydanozu, güzelce kavrulması, zeytinyağısı tabii ki çok önemli.
Ki güvenilir olması gerekiyor. Bir de böyle parlak durması gerekiyor. Zeytinyağlı diyoruz. İçi dolgun olacak, ince olacak, temiz olacak.
Türk mutfağının vazgeçilmez yemeği olan yaprak sarmasını sevmeyene rastlamak pek mümkün değil. Tüketiciler genellikle yaprak sarması yapmak için gerekli olan salamura yaprakları marketlerden satın alıyor. Ancak asma yapraklarını kendisi salamura yapan tüketicilerimiz de var. Peki aldığımız yapraklar ne kadar güvenilir? Acaba taze yapraklar tüketiciler salamura yapmadan önce ve salamura fabrikalarına ulaşmadan önce yeterince denetleniyor mu?
Özellikle yaprak hasat döneminde ilaçlama ile ilgili sıkıntılar yaşanabiliyor. Bununla ilgili bizi bilgilendirir misiniz?
E, tabii ki de bu pestisit kalıntılarının önüne geçebilmek için e, entegre kontrol ürün yönetmeliği çerçevesinde üreticilerimiz sürekli kontrol edilmekte. Hasat öncesi denetlem, denetlemeler kapsamında üreticilerimizin bağına birebir gidip e, numuneler alınıp gerekli laboratuvarlarda analizleri yapılarak e, sıkıntılı olanlara yasal işlemler e, uygulanmaktadır. E, bunun dışında iki bin on altı yılında iyi tarım uygulamalarına geçildi bölgemizde. Bu kapsamda ilk e, yüz yetmiş dört üreticimizle bağ bölgesinde e, sekiz bin dekar alanda e, üretime başlandı. İyi tarım uygulamasına neden geçildi? E, izlenebilirliğin sağlanabilmesi, e, bu kalıntının önüne geçebilmek, e, üretimin nihai tüketiciye ulaşana kadar e, üretim esnasındaki bütün aşamalar kayıt altına alınarak e, tüketici e, gönül rahatlığıyla ürünlerini e, tüketebilmektedir. Üretim esnasında e, alınan numuneler e, genelde bölgemizde temiz çıkmakta. Daha sonra salamura tesislerinde zaten bu e, uygun e, ürünler salamuraya geçmekte. Tabii ki o esnada da gıdacı arkadaşlar tarafından tesisler gerekli denetim çerçevesinde denetimleri gerçekleştirilmekte.
Peki bir ziraat mühendisi olarak Sarıgöl yaprağının özelliği ne? Neden farklı ya da e, farklı mı diğer yapraklara göre?
Tabii ki e, şöyle söyleyeyim, e, burada üretimde e, çeşitli özenleri gösterdiği için üreticilerimiz e, sofralığa da endeksli olduğu için yaprağı da e, tüketim açısından hem kaliteli hem e, ince, e, damarlı bir yapıya sahip değil. E, ağırlıkta da bölgemizde sultani üzüm çeşidinin olması. E, sultani üzümün yaprağı da e, bu tüketime daha elverişli. Nisan, Mayıs, e, en geç Haziran aylarında bu yapraklar toplanılmakta bağlardan. E, bu anlamda bölgemiz bunu iyi değerlendirmekte.
Burada bakanlığın yapmış olduğu ne gibi çalışmalar var?
Şimdi e, E Q projesi demiştim. E, açayım. Entegre Kontrol Ürün Yönetmeliği. Bunun amacı E, ziraat mühendislerine üreticiler e, belirleniyor ziraat mühendisleri tarafından. Bu üreticilerin bağları e, o belirlenmiş olan e, üretici ve ziraat mühendisi tanımlanıyor. Bunlar bu ziraat mühendisi tarafından sürekli kontrolleri e, ve denetimleri e, birebir e, ziraat mühendisi arkadaşlar tarafından gerçekleştiriliyor. E, böylelikle e, herhangi bir e, olumsuz durumla üreticimiz karşılaşmamış oluyor ve bütün sorunlarına anında müdahale edilmiş oluyor.
Sofralarımıza gelen asma yapraklarında üreticilerin emeği büyük. Tüketicilerin aklındaki soru işaretlerinin aksine üreticiler özellikle ilaç kalıntıları konusunda çok özenli ve dikkatli. Üzümden elde ettikleri gelir daha fazla olsa da sofralarımıza yaprak sarmasının da gelmesini sağlıyorlar. Asma yaprağının üretim süreçleri hem üreticilerin hem de Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın kontrolü altında. Üreticiler sağlıklı ve kaliteli asma yaprağı üretirken aynı zamanda ilaç kalıntısı olmayan üzüm tüketmemizi de sağlıyor. Peki asma yaprakları nasıl toplanıyor ve geleneksel yöntemlerle nasıl salamura ediliyor?
Yaprak ne zaman toplanır? Hangi saatler arasında toplanması gerekir?
Ya sabah erken toplanması lazım.
Ee, peki hmm, toplarken neye dikkat ediyorsunuz?
Öğleden sonra yumuşuyor. Tazeliğine. Taze olması lazım.
Hı hı.
Hmm.
Ee, peki e, topladıktan sonra nasıl salamura edilir yaprak?
Tuzla, tuzla suyla.
Çok büyük değil, orta boylardan toplarız salamura için.
Hı hı.
O şekilde.
Ee, peki nasıl salamura yapıyorsunuz?
Salamurayı birkaç çeşit yapılıyor. E, yapraklarımızı topluyoruz. Eve gidip götürüp denkliyoruz onları. Denkledikten sonra e, leğene bastırıp hepsini diziyoruz. E, sıcak su döküyorum üzerine. E, sıcak suyu döküyorum. Sabaha kadar bekletiyorum. O sabaha kadar kendisi sararıyor. Sabah süzgeci alıp süzdürüyorum. Süzdürdükten sonra e, bunları e, bidonun içerisine diziyorum. Dizdikten sonra da ayrı bir e, kovanın içerisinde tuzlu suyumuzu hazırlıyoruz. Tuzlu suyu da bir ölçüye dokuz ölçü su koyarak hazırlıyorum. Karıştırıp üzerine döküyoruz, kapatıyoruz.
Ülkemizde üzüm bağlarının en çok yer aldığı bölgelerin başında Manisa ilimiz geliyor. Özellikle Gediz Havzası'nın başlangıcı olan Sarıgöl Ovası'ndan başlayarak Alaşehir, Salihli, Turgutlu, Manisa ve en sonunda Ege Denizi'ne ulaşan bu verimli topraklar, ülkemiz Sultani çekirdeksiz kuru üzüm ihracatının merkezi. Ülkemizde en kaliteli salamura yaprak çeşitlerinden biri de Sultani çekirdeksiz üzümünün yaprağı. Bu yaprak damarsız olması ve lezzetli ekşi tadıyla en çok tercih edilen asma yapraklarından birisi. Manisa Sarıgöl'de kurulan Tarımsal Kalkınma Kooperatifi, Sultani çekirdeksiz üzümünün dışında asmadan elde edilebilecek alternatif ürünlerle ilgili çalışmalar da yürütüyor.
Sarıgöl Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'nin kurulma amacı öncelikle iyi tarım uygulamalarıyla tüketiciye güvenli gıda sunmaktır birinci sırada. İkincisi, özellikle belirtmek isterim ki güç birliği oluşturarak tüketicinin sağlıklı ve ucuz ürünler e, tüketmesini sağlamaktır. Üzümde çok e, para kaçağı var. Yani e, tüke, e, tüccar üzümümüzü alıyor, paramızı ödemiyor, tahsilat yapamıyoruz. Bu sebeple tahsilatı gerçekleştirmek üzere kooperatif kurduk, güç birliği oluşturmak amacıyla.
Ee, peki özellikle asmadan, e, üzümden hangi ürünleri elde ediyorsunuz?
Evet.
Hangi ürünlerimiz var?
Sultani üzüm Allah'ın bize bahşettiği çok güzel bir ürün. Ee, hiçbir üründen yirminin üzerinde ürün elde edilmiyor. Sultani üzümden, yaş üzümden tutun etil alkole kadar, sanayide kullanılan, e, sağlık sektöründe kullanılan alkole kadar birçok ürün elde ediliyor. Üzüm suyu, pekmez, üzüm köftesi, e, şıra, bunların birkaç tanesi. yirmi çeşit biz üzüm, üzüm, ürün elde edildiğini biliyoruz. Bu ürünlerden bir bölümünü ticari hale getirmek istiyoruz, tesis kurmak amacıyla.
Bunlardan bir tanesi de yaprak. Bu anlamda hangi dönemde yaprak elde edilir? Nasıldır? Buranın özelliği nedir?
Bizim yaprağımız genelde Mayıs ayında, Haziran aylarında, yani ilk uç yaprak dediğimiz e, dönemde uç, ilk uç yaprak alınıyor. Sultani üzümün yaprağı hem tat hem nefaset hem de incelik olarak diğer yapraklardan çok çok farklıdır. Tüysüzdür ve lezzeti de çok çok iyidir. E, Bağcılık Araştırma Enstitümüz bizim Ar-Ge'miz olarak çalışıyor. Onlar e, poşetleme ve paketleme tesisi, mini bir tesis kurdular. O tesisi biz ticari hale getireceğiz. Onun dışında evlerde yap, e, e, yapılan beş kilogramlık e, yapılan yapraklar daha sağlıklı. E, evdeki üretici e, evi için yapıyor, artanını da satıyor. O yaprağı tanıtım yaprağı olarak şu anda bütün Türkiye'ye göndermek suretiyle e, kullanıyoruz.
Bir kilo yaprağın fiyatı nedir?
Evet, güzel bir soru sordunuz. Urla'da bir kilogram yaprak on beş lira, e, Bodrum'da on lira, Sarıgöl'de iki buçuk lira. İşte kooperatifimizin kurul-, kuruluş amaçlarından birisi bu. Tüketiciye doğrudan satış yapmak suretiyle, e, uygun fiyatlı, e, ürün yaprak yedirmek istiyoruz. Maalesef, e, üzüm, e, yerinde ucuz, e, pazarda çok pahalı.
Peki yaklaşık bir dekardan ne kadar yaprak elde edilebilir? Kaç kilogram?
E, bağına göre değişiyor. E, bir dekarda e, iki yüz kilo da olabilir, üç yüz kilo, dört yüz kilo da olabilir. Yaprak satışları başladığında, e, özellikle bayanlarımız günde otuz kırk kilo yaprak, e, toplamak suretiyle yaprak alım merkezlerine bu yaprakları, e, inceliğine, kalınlığına göre iki lira ile iki buçuk lira aralığında satıyorlar.
Sarıgöl'de kurulan Tarımsal Kalkınma Kooperatifi, Gediz Havzası'nın ve Sultani çekirdeksiz üzümünün ülkemize ve dünyaya tanıtılabilmesi için yeni adımlar atıyor. Elbette bu adımlar Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın destekleri sayesinde atılıyor. Özellikle Manisa'da bulunan Bağcılık Araştırma Enstitüsü, üzüm bağlarında Ar-Ge çalışmaları yaparak alternatif ürünler konusunda sektöre inovatif ürünler sunuyor. Bu ürünlerin en başında geleneksel olarak evlerde yapılan salamura yaprak geliyor. Bağcılık Araştırma Enstitüsü, standart salamura yaprak üretim koşullarının nasıl olması gerektiğiyle ilgili çalışmalar yürütürken, yaygınlaşması için de yerel yönetimlerle işbirliği içerisinde. Ortak hedef, ülkemizde bağcılık sektörünün gelişmesi.
Bağcılık Araştırma Enstitüsü olarak ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz?
E, kurum olarak öncelikle bizim hedefimiz e, bölgedeki bağcılık e, sektörünün e, gelişimine katkıda bulunmak. Bunun amacıyla bizim Ar-Ge amaçlı çalışmalarımız olmaktadır. Ee, özellikle üzüm e, ve üzüm ürünleriyle alakalı geleneksel olarak üretim yapılan e, üzüm çeşitlerinin ortaya çıkartılması tekrar ve bunlarla ilgili e, özel şirketler, özel firmalara bunların yapılabilirliğini göstermek amacıyla biz e, çalışmalar yapmaktayız. E, son yıllarda özellikle e, enstitümüzde kurmuş olduğumuz üzüm suyu, pilot üzüm suyu tesisi e, çalışmalarına devam etmekte. Kırmızı ve beyaz üzümlerden üzüm suyu, berrak üzüm suyu yapmaktayız. E, hiçbir e, katkı maddesi olmaksızın e, içeriğinde e, direkt pastörize edilmiş şekilde e, biz üzüm suyunu üretiyoruz. Bunun haricinde e, yine üzümden elde edilecek çeşitli ürünler var. İşte üzüm pestili gibi olsun, e, yine kuru üzüm hakeza onlarla ilgili çalışmalarımız yapılmakta. Yine bölgemize özgü koruk turşusu ve filiz turşusu da e, yapmaktayız. Son yıllarda e, biliyorsunuz e, üzüm yaprağında şey sorunu, pestisit kalıntı sorunları me- meydana gelmekte. Bu sorunların bertaraf edilmesi için de e, özel çalışmalar e, yapılıyor. Bunun için de dikkat etmemiz gereken ilaçlama dönemindeki e, olayı takip etmek ve o ilaçlamadaki e, geçiş süreçlerini kontrol altına alarak e, ham maddeyi temin etmek ve bu e, amaçla da e, sağlıklı bir şekilde ürün e, üretmeyi hedefliyoruz. E, bunlarla ilgili altyapı çalışmalarımızı yaptık. İleriki yıllarda bu ürünleri üretmeye dönük ve özel sektörün ihtiyacını karşılayacak şekilde, alt, Ar-Ge altyapımızı kullandıracak şekilde de çalışmalarımız devam etmektedir. Üzüm yaprağı e, genel olarak kimyasal yapısına baktığımızda e, içeriğinde C vitamini, ondan sonra kalsiyum yönünden ve özellikle diyet lifi yönünden zengin olduğunu görmekteyiz. E, mesela e, kalsiyum yönünden özellikle ıspanak yaprağının beş katı, e, maydanozun mesela iki katı fazlalığında bir içeriğe sahiptir. E, ondan dolayı değerli bir üründür. E, birçok özel günlerde mutfaklarımızı süsleyen e, asma yaprağı dolması mesela baktığımızda e, önemli olduğunu görmekteyiz. Ayrıca diyet lifi bakımından zengin demiştik. Diyet lifi de özellikle e, son yıllardaki artan işte kanser vakalarında olsun, şeker, obezite vakalarında olsun e, bunların önlenmesinde çok büyük roller üstlenmekte ve e, geliştirilen birçok ürüne baktığımızda diyet lifi içeriğinin arttırıldığını görmekteyiz. O yüzden asma yaprağı bu bakımdan çok önemlidir.
Yani diyet yapanlar rahatlıkla yiyebilirler, e, diyet liflerini buradan karşılayabilirler.
Tabii tabii.
E, peki salamura yaparken özellikle bir gıda mühendisi olarak nelere dikkat etmeliler? Çünkü bu hem evde geleneksel olarak yapılıyor hem de işletmelerde yapılıyor. Nelere dikkat edilmeli?
E, salamura yaprak yapımında özellikle e, dikkat edeceğimiz hususlardan biri içme, içilebilir nitelikte bir suyun kullanılması lazım. Bu suyu aldıktan sonra e, genelde sular biliyorsunuz dezenfeksiyon aşamalarından geçiyor. İçerisi klorlanma vesaire e, işlemler uygulandığı için bunları uzaklaştırması amacıyla bir ısıtma işlemi yapmamız lazım. E, altmış yetmiş derecede bir yarım saat kadar suyu bekletirsek bunların uzaklaşması sağlanmış olur. Bunları uzaklaştırdıktan sonra e, özellikle e, tuz konsantrasyonu yüzde sekiz ile on veya Bome derecesi olarak belirtirsek yine sekiz on Bome derecesi tekabül geliyor. E, hazırlanması gerekmekte. Ayrıca e, sitrik asit veya limon tuzu olarak da bilinmektedir e, herkesce. Bunun e, oranı da yüzde sıfır bir olacak şekilde salamura e, yaparken e, ilave ediyoruz. Burada e, dikkat edecek husus çok aşırı tuz oranı kullanımını kaçınmak. E, özellikle firmalarda e, bazen dikkat edilmeyebiliyor. Yüksek tuz konsantrasyonlarında salamura hazırlanıp o şekilde piyasaya sunuluyor. E, bunu e, dikkat etmek gerekmektedir. E, ve insanların da e, tüketim aşamasındayken özellikle tuzunu aldırarak e, tüketmesi e, önemli. Çünkü asma yaprağı ile ilgili ne yazık ki e, herhangi bir standart ve te, e, tebliğ olmadığı için e, üreticiler bilinçsiz bir şekilde ürün e, üretmekte e, ve halk sağlığında tabii zararlı etkiler olmaktadır. Buna dikkat etmemiz gerekiyor.
Salamura aşamasında ne, ne ger- gerçekleşiyor? Yani salamura ettiğimizde yaprağın kimyasal özellikleri değişir mi, fiziksel özellikleri değişir mi? Ondan bahsedebilir miyiz?
Şöyle söyleyeyim ben size, ilk aşamada salamura hazırlandıktan sonra ve yaprakla bir, bir araya geldikten sonra e, doğal olarak ortamda bulunan zaten laktik asit bakterileri var. Bu laktik asit bakterileri e, zaman içerisindeki e, yapraktaki besin maddelerinin suya geçişinden sonra onları kullanarak bir fermentasyon olayı meydana getiriyor. Bu fermentasyon olayı sayesinde biz e, laktik asit üretimi oluş, oluşuyor ve bu e, asitlik dediğimiz, e, toplam asitlik dediğimiz değerler yükseliyor. Bu sayede e, bir dönüşüm meydana gelerek tüketilebilir hale e, yaprak, asma yaprağı e, gelmektedir.
Peki açıldığında ne kadar saklanabilir, ne kadar korunma, korunabilir?
E, genelde e, asma yaprağını açtıktan sonra özellikle hava ile temas etmemesi gerekmektedir. Hava ile temas etmeye başladıkça bu sefer e, mayaların gelişimi, bakterilerin gelişimi söz konusu olmaktadır. E, açıldıktan sonra buzdolabı şartlarında e, en az altı ay e, ve üreticinin son tüketim tarihini bastığı süreye kadar tutabilirler.
Günümüzde hızlı gıda tüketimi her geçen gün artıyor. Ama yine de tüketiciler geleneksel lezzetlerden vazgeçmiyor. Ülkemizde girişimciler, tüketicilerin geleneksel lezzetlere olan taleplerini karşılamak üzere yenilikçi yaklaşımlarla ilgili çalışmalar yürütüyor. Bunun en güzel örneklerinden biri, geçmişte sadece annelerimizin evlerde yaptığı yaprak sarması. Günümüzde yaprak sarması marketlerde de satılıyor. Neredeyse gittiğimiz her yemek veya davette yaprak sarması başlangıç yemeği olarak önümüze geliyor. Bu durum yaprak sarmasının endüstriyel bir ürün olduğunun göstergesi mi? Peki yaprak sarması nasıl oluyor da bu kadar çok ve hızlı sofralarımıza gelebiliyor?
Geçmişte yaprak sarmasını sadece annelerimiz mutfakta yapıyorlardı. Günümüzde ise artık yaprak sarması fabrikalarda da yapılıyor.
Yaprak sarmanın yapım sürecinden bize bahseder misiniz? Nasıl bu kadar lezzetli oluyor?
Tabii. Yaprak sarmanın en önemli ham maddesi yapraktır. Yaprak alımına çok dikkat ettiğinizde Ege bölgesinde de Alaşehir ve Sarıgöl bu yaprak üzerine çok farklıdır. Biz tarlada yaprağı seçtikten sonra onun salamurasını bir yıllık olarak tamamlarız. Tamamladıktan sonra da artık sarmanın içi, iç lezzeti ve yaprağın salamurasının tuzunu gidererek sarma işlemlerini yaparız.
Ee, peki yapım aşamasından bahseder misiniz? İçi nasıl hazırlanıyor? Ee, ve lezzet anlamında da pişirirken farklılıklar var mı? Onlardan bahsetsek.
Yaprak sarmanın pişirme tekniği çok önemlidir. Yaprak sarma e, altında yaprak hazneleri, maydanoz dereotu kökleri, üzerinde yine yaprağı kapatan bir sarma, dört sıra sarma sarılır. Bunların arasına lezzetlendirici, yaprağa lezzet veren limon, portakal, domates sosları konur. Zeytinyağı ve limon suyu dökülerek ağır ateşte pişer. Piştikten sonra bir gün bekledikten sonra ertesi gün açılır. Bu yaprağa çok lezzet veren bir yöntemdir.
Ee, peki yaprak sarma nerelere kadar gidiyor ve son kullanma tarihi nedir bu anlamda?
Yaprak sarma talebi çok olan bir üründür. Ee, soğuk zincirle bunu zincir mağazalara ulaştırıyoruz. Zincir mağazalara ulaştırırken temiz etiket kullandığımız için son kullanım tarihi uzun uzun bir tarih değildir. Sadece M A P dediğimiz modifiye atmosfer paketle paketleyerek yirmi ile yirmi beş günlük bir ömrü vardır. Açıldıktan sonra dört gün içinde yenmelidir.
Peki içinde herhangi bir katkı maddesi var mı? Çünkü tüketiciler en çok bununla ilgili akıllarında soru işareti var.
Kesinlikle içinde herhangi bir katkı maddesi yoktur. Üstelik temiz etiketlere övündüğümüz bir üründür.
E, temiz etiket dediğimiz nedir? Bir de onu açıklar mıyız tüketicilere?
Temiz etiket içinde E maddeleri, E'ler olmayan, katkıları olmayan bir etikettir. Bu etiket e, doğal, evde yaptığımız ürün gibidir. Bu şekilde yenebilir. Bunun mücadelesini yıllardır veriyorum ve semeresini de görüyorum.
E, bunu tüketiciler anlayabilirler değil mi? Üzerinde temiz etiket diye yazan bir şey mi var? Barkod mu vardır?
Tabii. İçeriğinde, içeriğindeki bütün ürünler tek tek yazıldığı için herhangi bir katkı olmadığını görürler.
Geçmişte sadece evlerde yapılan yaprak sarması günümüzde artık fabrikalarda da hazırlanıyor. Bu sektör özellikle de kadınlar için önemli bir iş alanı ve gelir kaynağı. Yaprak sarmalarının fabrikalarda üretilmesi dünyada Türk asma yaprağının tanınmasında önemli bir rol oynuyor. Yapılacak Ar-Ge çalışmalarıyla asma yaprağından ülkemizin daha fazla gelir elde etmesi mümkün. Özellikle satın aldığımız yaprakları tüketirken dikkat etmemiz gereken hususlar da var.
Yaprak sarması yaparken aldığımız salamura yaprakların tuz oranının düşük olması gerekiyor. Bu nedenle aldığımız salamura yaprakları mutlaka suda bekletmeliyiz. Bu sağlığımız açısından önemli. Asma yaprağı vitamin ve mineralce çok zengin. Bu nedenle yaprak sarmasını sofralarımızdan eksik etmeyelim. Sizleri her hafta Gıda Habercisi'ni izlemeye davet ediyorum. Hoşça kalın.